Yepyeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere Roblox Studio'da nasıl duyuru sistemi yapılır bundan bahsedeceğim ve açıklamada kodu sizinle paylaşacağım. Dilerseniz başlayalım. Şöyle söylemek gerekirse duyuru sistemi büyük oyunların bir favori şeyi, favori mesajıdır diyelim. Bu favori mesajda size etkileyicilik katar ve sizin bu oyunun ne kadar gelişmiş olduğunu gösterir. Ama işin aslı öyle değil. Ee, öncelikle size bunu nereden paylaştığını göstereyim. Ama gerçi siz bunu bilme, biliyorsunuz yani çoğu oyunda. Çünkü siz bunu sohbet yerinde kullanıyorsunuz ve bu da size sohbet yerinde nasıl desem şöyle düşüyor, göstereyim size. Şöyle mesela şöyle mesajlar oluyor veya bunun içinde duyuru da yazabiliyor. Bugün size bunun sistemini yapmasını öğreteceğim ve kodu size vereceğim. Şimdi bunu genelde workspace'in içine atılır. Bu çok saçma bir şey ama aslında zor olur yani atarsanız. Server script servisin içine de atarsanız biraz sıkıntı çıkarabilir. Ama en basiti starter player'dan starter player script kısmından bir local script kuruyoruz. Burayı silebilirsiniz. Ve size tekrar söylediğim gibi açıklamada vereceğim kodu buraya yapıştırın. Ve gördüğünüz üzere duyurular diye benim e, tanımla e, yanlış yaptım pardon. E, size burada duyurular kısmı geldi, gördüğünüz gibi bir sürü. Burada çok küçük bir kod ama çok büyük işlev denilebilir. Burada dilerseniz mesajları büyütebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi iki mesaj yazdım şu an kalabalık olmasın diye. Burada mesela bir lokalle şeyi tanımışız. Text chat servisini, yani sohbet servisini çağırmışız kodla. Eğer ki bunu başka bir yere atsaydınız tabii ki de lokaller aşağı doğru düzine kadar inebilirdi yani. Burada task nokta wait var, yani ne kadar saniyede bir mesaj atsın. Bunu ben şu an videodan dolayı on saniye ideal gördüm. üç saniye yaptım ama test etmek amacıyla. on saniye şu an yeter olduğunu düşünüyorum. Siz bunu saniye olarak ama unutmayın. Bunu yükseltebilirsiniz. Şimdi tek yapacağımız şey şuradan şunu kapatın ve oyununuzu test edin. Oyunumuz yüklensin. Ve yüklendi. Evet. Şimdi buraya düşmesi lazım. Şimdi düşer. Evet, düştü. Gördüğünüz gibi ilk mesajımız düştü. Ürünlerde yüz elli net indirim, sakın kaçırmayın. Mesela böyle etkileyici mesajlar da bunlara karşıt güzel bir şey oluyor. Mesela bir tane de duyuru geldi. Nokta Dev Official kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, gerçekten de abone olup like atmayı da unutmayın. Ve bu böyle sürekli gidiyor ama saniyesini arttırdığınız zaman e, mesela bu gelir e, bir dakika iki dakika sonra, yani onun saniyesine göre ayarladığınızda öbür duyuru gelir. Sonra tekrar sistem, sonra tekrar duyuru. Şöyle ki ben rastgele yani random fonksiyonunu kullanmadım. Sırayla gelme fonksiyonunu kullandım. O yüzden hep böyle bir hiyerarşiye uygun bir şekilde yükleniyor.
Bu tarz videolar devam etsin mi etmesin mi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.